Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videolarımızın bu bölümünde bu eğitim için kullanacağımız STM32CubeIDE programı nasıl kurulur, nasıl indirilir ve bu program nedir? Aslında bir nevi ondan bahsedeceğim. Normal hangi işletim sistemini kullandığınız fark etmeksizin tarayıcıda direkt STM32 CubeIDE Download aramasını yapıp CubeIDE Download aramasını yapıp ilk çıkan bölümde STM Electronics'in, zaten Microelectronics'in sayfasına sizi yönlendirecek. <clears throat> Burada aşağı doğru indiğiniz zaman devamını oku diyelim. Tabi internetimden kaynaklı galiba ya da sitenin kendi ağırlığından kaynaklı. Burada yazılım al kısmı gelecek. Bu açılırken CubeIDE'den biraz bahsedeyim. CubeIDE son yıllarda çıkan bir derleyici olarak önümüze geldi. Daha öncesinden Atollic ve CubeMX ikilisi ya da CubeMX ve Keil ikilisiyle bu işleri hallediyorduk. Yani CubeMX'i kullanıyorduk ve daha sonradan Keil arayüzüne ya da Atollic arayüzüne geçiyorduk. Burada STM bu iki farklı program kullanımının önüne geçmek için sonradan hem derleyici hem de CubeMX'i içeren CubeIDE derleyicisini çıkarttı, uygulamasını çıkarttı buradan bizim için. Burada kullandığımız işletim sistemine göre işte Linux, macOS, diğer Linux ve Windows olmak üzere bize birkaç tane uygulamayı sunuyor farklı versiyonlar için, yani farklı işletim sistemleri için. Burada biz en son haberleri al kısmına bir tıklayalım. Aşağı indiğimizde şuradan bir dakika. En son haberleri al'a tıkladım. Aşağı iniyorum. Kabul etmeye tıkladım. Tamam. Burada normalde direkt indirmeye başlayacak benim için. Ama siz de büyük ihtimalle oturum aç diyecektir. Şuradan ben bir çıkış yapayım. Çıkış yaptım.
Tamam. Bu sayfa ilk defa önümüze açıldığı zaman şöyle göstereyim. Tekrardan bir açalım. STM32CubeIDE Download'a tıkladım ve önüme gelen ilk sayfaya tıkladım. Ve böyle bir önüme İngilizce'de kalsın. Önüme sayfa geldi. Ha, tekrardan hemen oturumunu açtı. Siz bu sağa tıklayıp buradan giriş yap noktasına tıklayarak eğer daha önce kaydınız yoksa buradan hesap oluştur'a tıklayacaksınız. Öncelikle bunu yapmanızı tavsiye ederim. Hesabınızı oluşturduktan sonra normal tekrardan buraya gelip hesabınıza giriş yaptıktan sonra buraya gelip, tabi bu biraz uzun sürüyor. ST'nin mail göndermesi biraz uzun sürüyor. CubeIDE yazıp Enter'a tıkladığınız zaman bize bu dosyaları, yani az önce size göstermiş olduğum dosyaları getirecek. Zaten hemen ilk başta STM32 CubeIDE geldi. Aktif durumda. Buraya tıklıyorum. CubeIDE üzerine tıklıyorum. Yine aşağı doğru iniyorum. Tekrardan bu yazılım al kısmının gelmesini bekleyeceğim. Bu yazılım al kısmında işletim sisteminize uygun olan paketi indirip kurulumu çok basit. Next, next, next deyip sürekli geçiyoruz. Ya da işte genelde C diskine kurulur. Siz burada farklı bir diske kurmak istiyorsanız da orada kurulum aşamasında seçebilirsiniz. En son haberleri al, aslında bunu bir İngilizce yaparsak şurada. Tamam, get latest. Bu kısma tıkladığımızda, download kısmının altındaki kısma tıkladığımızda bize bir kullanıcı bildirgesi önümüze sunuyor. Bunu accept deyip onayladığımızda bu indirme işlemini başlatacaktır. Benim bilgisayarda kurulu olduğu için aslında kurulum aşamasını geçeceğim. Normal dediğim gibi next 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 deyip geçeceksiniz. Sonra bir sıkıntı karşınıza çıkıyor. Tüm kurulumu yaptıktan sonra STM'le bir bağlantısını sağladıktan sonra ufak bir sıkıntı karşınıza çıkıyor. Bu da ST-Link ile uyumlu çalışması için gerekli bir iki dosyası var. Bir dosyası var aslında. Bunu da normal gelip tarayıcınıza yazdığınız zaman hemen yazalım. STM32 CubeIDE ST-Link V2 diye yazdığımda hemen hızlıca karşıma çıkacak. Şuradan hemen tıklıyorum.
Bu ST-Link sıkıntısından kaynaklı. Yani ilk defa kurulum yapıyorsanız ST-Link'te problem yaşayacaksınız ki ben de zamanında ilk kurulumda yaşamıştım. Sonradan buraya gelip burada bir dosya var. Dosyayı ST-Link dosyasını indirip çalıştırdıktan sonra bakın burada zaten STMCubeIDE Win diye şuraya iptal diyelim, yeni geldi. İndirmeyeceğim. İptal diyelim. Burada STM32CubeIDE Windows Installer Get Last'e tıkladığım anda yine Exit diyeceğim. İndirmesini bekleyeceğim. Bilmiyorum, ben hep ST'nin sitesinde sıkıntı yaşıyorum. İnternet bağlantımın çok iyi olmasına rağmen. Yani bana ağır geliyor bu site. Yani her neyse, işte ilk kurulumunu yaptıktan sonra ST-Link ile bağlantıyı sağlamadığını söyleyecek ve bir türlü kod atamayacaksınız. İndirmeyi başlat diyelim. A 1 GB. ST-Link'i mi indiriyor? STM'i mi indiriyor? Aslında neyse, ben bunu bir video olarak size tekrardan çekeceğim. Bu sıkıntıyı nasıl aşacağınızı, ilk defa STM32 CubeIDE kuruyorsanız karşılaşacağınız bu sıkıntıyı nasıl aşacağınızı size göstereceğim. Tamam, diyelim ki indirdiniz ve indirmeleri gerçekleştirdikten sonra CubeIDE Ops. Aynen. Mesela bende 1.15.1'i kuruluymuş. Onu çalıştırıyorum şu anda. Normal önünüze STM32 CubeIDE programı açılacak. Ya ben bunları yine anlatıyorum ama hani bu kursun genel amacı hani STM'i bilip, STM CubeIDE'yi bilip bu platformda yazılım geliştirmiş, bir şeyler başarmış, genel nasıl diyeyim, genel tabirleri bilen, genel kısımları bilip güç elektroniği alanında proje gerçekleştirmek isteyen ya da güç elektroniği alanında ilerlemek isteyen kişiler için öncü, referans bir video serisi olmak için çekiyorum. Ben ne olur ne olmaz yine bunu da çekeyim. Yine dediğim gibi tekrarlıyorum. Bu eğitim STM32'yi bilip bu STM32 ile daha önceden proje geliştirmiş ve güç elektroniği alanında ilerlemek isteyen kişiler için söylüyorum. Yine açtığınız zaman size daha farklı bir ekran gelecektir. Çünkü ben daha önceden de kurduğum için. Buradan STM32 Project'in File New deyip STM32 Project'i seçtikten sonra size aynı CubeMX ekranı gelecektir. Bu CubeMX ekranından işte gerekli seçimleri yapıp ayarlamaları yapıp Main C noktasına gidiyoruz. Aslında CubeIDE'nin indirilmesi bu şekilde, kullanım da bu şekilde. Yine hani bu eğitim sırasında CubeIDE'de yaşadığınız problemleri bana mesaj yoluyla, mail yoluyla ya da bildirirseniz ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Yaşadığınız problemleri söylerseniz bu problemleri çözüme yönelik videolar da çekmeye çalışacağım. Gerçekten ilk defa ben de başladığımda bu yola bir sürü problemle karşılaştım. Şu an bir dakikada çözebildiğim problemleri zamanında bir hafta gibi sürelerde çözüyordum. Ama o bir haftalık çözümler beni bugüne getirdi. Siz de ilk başta problemleri kendiniz bir araştırma yaparak çözmeye bakın. Daha sonradan bana yazmanızı öneririm. Çünkü problemi kendiniz çözebiliyorsanız gerçekten bu işte ilerliyorsunuzdur demek. Ha, bazı problemler var. Gerçekten insanın çözemeyeceği kadar büyük problemler. Ben de o noktada yardımlar aldım. Ama dediğim gibi çoğu problemi de kendi başıma halletmeye çalıştım. Benim öğrenim politikamda da problemi benim çözmem lazım. Birinden, senior'dan destek almamam lazımdı. Çözebildiğim kadar kendim çözdüm. Evet, tabii bazı problemler var. Dediğim gibi bir hafta, bir ay uğraştığım problemler de oluyordu. O noktada artık yani kafayı yememek için üst mertebedeki sorumlulara gidiyordum. Tamam. Programın arayüzünden hafifçe bahsedeyim size. Normal. Burada önümüze açılan hedef selection kısmında hangi işlemciyi kullanıyorsak ya da hangi denetleyiciyi kullanıyorsak buraya part number kısmına yazıyoruz. Biz bu eğitim için STM32 F407 VGT VGT6 mikro denetleyicisini kullanacağımızı söylemiştik. Yan tarafta zaten bu işlemciler geldi ki ben de zaten bunu kalple yıldızlamışım. Yani bu benim genelde kullandığım işlemci diye. Buradan bunu seçtikten sonra next diyoruz. Burada da proje ismini yine vereceğiz. Ne yapalım? Bir projesi diyelim. Next diyelim. Ve buradan finish'e tıkladığım zaman normal bir şekilde projem açılıyor. Yani CubeMX kısmını düşünebilirsiniz önceden kullananlar için. CubeID'de yeni olanlar için. Yani CubeMX'ten CubeID'ye geçenler için. Direkt CubeID'den başlayanlar içinse siz CubeMX kısmını hiç görmediğinizi varsayıyorum ve CubeID'de normal başlıyoruz. Ve bizi işlemcinin görselinin olduğu bir noktaya, bir arayüze atacak.
Bu arayüzde kendimiz yine ayarlamalarını yapacağız. İlerleyen derslerde de yine gösteririm bu ufak tefek ayarlamalardan. Ama dediğim gibi hani bu eğitimin amacı bu konuda STM konusunda bilgi sahibi olup proje yapma noktasında tek başına başarılı olamayan ya da birilerinin yardımına ihtiyacı olan, ki zaten hepimiz ilk başladığımızda birilerinin yönlendirmesine ihtiyacımız vardı. Bunu kendinizin bir el kitabı gibi düşünebilirsiniz. Yol gösterici olarak düşünebilirsiniz. Bu video eğitimlerinin sonrasında ise kendiniz artık bazı projeleri kimseye sormadan kendi bilgilerinizle yani yapabilecek kıvama geleceksiniz. Burada bakın, bu bizim kullandığımız STM32 F4 VG Discovery kartının pin bacak yapıları geldi. Burada toplamda 100 bacaklı bir işlemcimiz varmış. Sağ tarafta bazı sekmeler, noktalar var. Sistem çekirdeği, analog kısmı, zamanlayıcı kısmı, connectivity kısmı, haberleşmelerin olduğu, multimedya kısmımız var. Security, güvenlik kısmımız var. Computing kısmımız var ve diğer hani burada FreeRTOS, FATFS gibi kısımları ya da şuradan bir kütüphane eklediğimiz zaman eklediğimiz kısımları mevcut. Yine bunlardan hızlıca bahsedeceğim ilerleyen videolarda. Şimdi bu videoyu burada bitirelim ya da şey yapalım. Şuradan bir de main C'ye nasıl geçtiğimizi de göstereyim size aslında. Diyelim ki biz buradan bir tane pini ne yapalım? Analog digital converter olarak ayarlayalım. ADC ayarlarını yapmayacağım, göstermeyeceğim. Burada bunu yaptıktan sonra biz şuradan <clears throat> device yaparak, yani configuration yaparak main C içerisine kendimizi atıyoruz. Tabi biraz uzun sürüyor. Yani uzun dediğimde birkaç saniye sürüyor. Main C içerisine attıktan sonra bakın mesela bu problemi de yaşıyoruz arada. Solda benim sekmelerim gelmedi. Ne yapacağım? İki defa main C'nin üzerine tıklıyorum. Ve ya da şuradan şuna tıkladım. Geldim. Açtım. Bakın sağ tarafta bu sekmeleri bazen gelmiyor. Yaşayabiliyoruz bu sıkıntıyı. Ne diyelim? Bakın şu anda geldi. Şu MX kısmına tıkladım. Bitti. Debug edelim bir. Debug işlemini görelim. Şuradan kaldırayım. Ben hiçbir şey yapmadım. Normal bir proje açtım ve projeye ufak bir isim verdim ve o projeyi konfigüre ettikten sonra main C içerisinde debug işlemini gerçekleştiriyorum. Debug işleminde hiçbir şey yapmadığım için hata almamam normal. O bölüm bu kadar olsun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.